Ziyarete gelmiştim Amerika'ya. Görüşürken e, gözleri doldu Hoca Efendi. Dedi ki Müslüman terörist diyorlar dedi. Müslümana terörist deniyor dedi. Bu ne demek dedi. Haşa Peygamberimiz teröristlerin başı mı dedi Hoca Efendi. Ağladı. Efendimiz şefkatle, merhametle varlığı kucaklayan, alemlere rahmet olarak gönderilen bir insan. Cihadın doğrusunu insanlara anlatın dedi. Cihat terör değil, terörün kaynağı değil dedi Hoca Efendi. Ağladı Hoca Efendi. Bayağı çok duygulandı. E tabi Hoca Efendi'nin o şeyini bilirsiniz. Yani o atmosferi çok farklıydı Hoca Efendi'nin. Yani orada ayrı bir insiba, ayrı bir şey, gözyaşları, samimiyet. Yani böyle elektriklenmiş gibi oluyorsunuz bir anda. E bunun dedi doğrusunu anlat, biz anlatalım dedi. O zaman da Belçika'da Leuven Üniversitesi'nde bir sempozyum yaptık. altmış ülkeden ilim adamı katılmıştı. Teröre karşı duruş ve Müslüman sorumluluğu diye, mücahede diye. Yani Hoca Efendi dini değerlerin yaşanmasında çok heyecanlıydı. Yani mutlaka çok duyarlı. Tabii bunların seviyeli bir üslupla sunulmasını, akademik üslupla sunulmasını Hoca Efendi bize söylüyordu. Analitik yaklaşıma çok önem veriyordu Hoca Efendi. Yani Türkiye'deyken biz bunları Araplar e, verşe diyorlar, İngilizce workshop, biz müzakere diyoruz. En az bir yirmi otuz alimle bir araya geliyorduk. E, hiç mübalağa yapmıyorum Kerim Bey. E, Hoca Efendi'nin verdiği doneler istikametinde konuyu arz ediyorduk. Hepsi çok beğeniyordu.